Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Sıfırdan Elmas serisinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine şampiyon seçimindeyiz. Ee, yanımda Soflu var. Birlikte giriyoruz. Ee, Vayne aldılar. Karşıda Yasuo, Riven. Hangisi daha az rahatsız edici? Yasuo sanırım. İkisi de, ikisi de bayağı sinir bozucu şampiyonlar da. Şu banlanan şampiyonların hiçbirisi zayıf değil şu anda. Wow, Rengar, Riven. A D C alan adama vay haline diyelim yani. Jinx seçiminde bulunuyor. What? Kararsızlıklar üzerine kararsızlıklar yaşadılar sanırsam. Rengar Riven başlayıp Xin Zhao Jinx olarak bitirdiler. Bu arada <clears throat> ben Xin Zhao'yu çok beğeniyordum aslında ama ee, Amerika'da ustalık Challenger seviyesinde, bu Master Challenger seviyesindeki oyuncuların bazılarının yorumları üzerine bayağı leş bir karakter olduklarını söylüyorlar Xin Zhao'ya. Hoş, gerçi o seviyedeki oyunlarla e, bu seviyedeki oyunlar farklılık gösteriyordur da. O da ayrı bir durum tabi. Kog'Maw mid. Ne oldu lan? What? Sup mu gideceksin? Tamamdır. Adam A D C ee, mi mid yazıyor ama dur bakayım. Kog'Maw mi? Ha, gerçi A D C'miz var. Jungle ve top kaldı. Adam da Riven aldı. Hadi bakalım. Riven'ı hiç acımadan kilitledi bir de. Darius banlı olmasaydı gömerdim de. <clears throat> Şimdi tank bir şey alacağız. Belli bir miktar zırh kastığımızda iş yapacak bir şey almamız lazım. Ee, ha, aslında Malphite'i düşündüm de. Emin olamıyorum.
Kaya gibi.
Malphite çünkü Riven'a karşı iş yapmayabilir ya. İş yapamayabiliriz. Ondan korkuyorum biraz şu an. Kennen oynayayım mı?
Gözler asla yalan söylemez.
Tank, jungle var mı tank? Ha, o güzel olur bak. Tamam, Kennen oynayacağım ya. Güzel güzel. Takım şu an hiç fena olmadı bizim aslında. Rün, rünleri ayarladık, kabiliyetleri de ayarlayalım. Şöyle artı yapalım.
Kennen da yeni aldığım şampiyonlar arasında olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, oynamayı da istiyordum. Dur bakalım. Riven'a karşı Kennen seçmemin sebebi de e, hani Malphite tamam iyi hoş full tank kasabiliriz ama adamdan uzaklaşamayacağız. Eşek gibi mobil bir karakter Riven. Ee, Kennen bu konuda bayağı başarılı. Hem E'si, E'sinin dışında da adamı e, ultiyi de açtığımızda iki kere üç kere sersemletebileceğiz bizi adam takip ederken, çok ısrar ederse tabii. Ee, bundan dolayı da bu seçimde bulundum. Ee, Kutup ninjası. Ha. Alayım lan bunu, güzel güzelmiş aslında. Aa, satın alamadık. İzin vermedi lan oyun almaya. Bunu deneyelim. Almaz umarım bunu. Heh, almadı. Kostümle mi alakalı sıkıntı var dedim de direkt hiçbir şey alamıyoruz. Rünlerimiz bu arada yine aynı. Ee, saldırı gücü, yetenek gücü karışık. Ama Kennen'da bayağı işe yarar, yara, e, yarayacak bir şey. Bu düz vuruşlarımız çünkü. İlk eşya hatta Doran kılıcı başlayacağız. Ee, bu da yine düz vuruşlarımızla adamı dürtmemizi daha da kuvvetlendirecektir. Kasat yine bir girelim isterseniz. Neymiş ne değilmiş durumlar görelim. Heh. Puan durumunu güncelleyeyim derken kamerayı kapattım yanlışlıkla, ne alakaysa. Şimdi beş iki Vayne, dört iki Kog'Maw, iki beş. Oo, soflu. Akmışın acı Bard'da. Gerçi duruma göre çok değişebilecek bir şey de. Bir şey diyeceğim. Nunu ve ben ulti açtığımızda üstümüze ulti atarsan ne kadar güzel olur ya. He, acaba Nunu'nun ultisi patlar mı, senin devam mı eder? Patlar mı? Muhtemelen patlaması lazım. Nunu, Kennen. Ee, Nunu da bu arada Smurf olabilir. Zafer Bozgun oranı ee, fena değil ve çok oyun oynamamış hani. Smurf olma ihtimali var onun da. Karşıya bakalım. Ee, Xin Zhao var. Hiç oynamamış Xin Zhao'yla ve iki bin, tam tamına iki bin dereceli oyunu var. Smurf olmadığı oradan <laughs> birazcık belli. Fizz otuz bir Zafer, otuz dört Bozgun. Geçen sezon yüksek bir ligde sanırım oynamış. Zafer Bozgun oranı yüzde elliden düşük olmasına rağmen Plat ikide bu kadar az oyunla. Muhtemelen geçen sezon elmas bitirmiş bir oyuncu. Ee, üç iki Fizz oranı var. Riven, Riven'a bakalım. Klasik saldırı gücü ürünleriyle girmiş. Ekstra bir bekleme süresinde azalma olmaması beni mutlu etti. altmış üç elli Riven oranı var. Yine hiç fena değil aslında bu Riven oranı. yüz elli yedi yüz elli üç Jinx, çok fazla Jinx oynamış ve buna dikkat etmemiz lazım. Jinx oyuncuları çünkü gerçekten mide bulandırabiliyor. Aşağıda özellikle Annie Jinx, e, ağır hasar üzerine bir şey var. Combo var. Riven'ı öğreniyorum. Ha bu şey mi abi? yüzde otuz win rate'li Yasuo oynayan herif mi? Lucian oyunundaki. Aynen, aynen, güzel, güzel. Y- Lucian oyununda evet, bu sanırım Sıfırdan Elmas serisinin iki bölüm öncesi olması lazım. Karşıdaki Xin Zhao bizim takımımızda Yasuo oynuyordu.
Rüzgar gibiyim.
Ee, eyvallah. Hatta ben bunu bloklamıştım. Neden bloğunu açmışım bilmiyorum. Yo, hala adamı blokluyorum. Blok işareti gelmiyor.
Hazırım.
Riven'ın nickini ben de hatırlıyorum biraz. Ya çok kişiyle oynadık. Normal ya. Birbirimize denk gelmiyoruz. Bir de hep aynı saatlerde oynuyoruz ya.
Hazır.
Bu saatlerde oynayan insanlarla işleşiyoruz o yüzden hep. Nunu çılgınlıklar peşinde sanırım. <clears throat> Kennen'ın çok bir alan hasarı olmadığı için birinci seviyede şey yapmayacağım. Bir kamp temizlemeyeceğim. Kırmızısını çalacak sanırım. Çalacak mıyız? Soralım da. <clears throat> Ona göre.
Hadi yapalım.
Öyle deme, üzülürüm.
Rüzgar gibiyim.
Ya tek sıkıntı aşağıda Jinx'e biraz dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Ee, erken safhada. Takım savaşında zaten onu eritebileceğimizi ümit ediyorum.
Ve benim için.
Adam çaldı bu arada. Gayet de rahat bir şekilde çaldı. Canı ağzına kadar dolu çaldı hem de. Şimdi gitsin ormanın tamamını dönsün.
Her şeyde denge.
Ben deneyim puanı kaçırmadım. Bu hoş. Ee, Riven bu arada bir kamp temizleyerek geliyor. Hiç ittirmeyeceğim. En son vuruşları yaparaktan.
Hazır.
Koridor biraz bu civarlarda durması en doğrusu olur şu anda. Bizi üzecek biraz. Çok fazla can potuyla gelecek çünkü Riven.
Hadi yapalım.
Bu konuda belki sıkıntı yaşarız. Dur bakalım, hala gelmedi.
Evet, evet, evet.
Işınlan atmaktan mı vazgeçti yoksa adam oyundan mı düştü bilemedim abi. Hala yok. Allah Allah.
Hazırım.
Riven yok. Dikkat edin abi, bu adam yok ya. Ne yapıyor anlamadım.
Hadi yapalım.
Şimdi Kennen'da iki seçenek var. Bir ilk W fulllemek, bir de ilk Q fulllemek. Ee, ben muhtemelen ilk W fullleyeceğim şu anda.
Hazırım.
Bunun sebebi de alan temizliğimiz çok kuvvetleniyor. Rahat ittiriyoruz ve e, o W'nun hasarı gerçekten çok güzel bir miktarda şaşırtıyor karşı adamı diyeceğim de karşıda adam yok ya.
Sessiz bir ölüm.
Allah Allah. Bu adam yok. Bildiğin yok.
Evet, evet, evet.
Şuraya bir totem atalım. Henüz bir şey fulllemeyeceğim o zaman. Ee, değil mi? Zaten karşıda rakip olmadığı için. Koridorda bir kapışma da yok.
İonya için.
Belki Q'da fullleyebiliriz. Hoş olmadı bu ya.
Hazır.
Whoops. Güzel. Oy-, oyuna biraz çekişme kattık. <laughs> Aşağı ışınlansam bir şey yapabilir miyim acaba şu an? <clears throat> Yok, çok gerideler ya.
Rüzgar gibiyim.
Ben W fullliyorum. Ne yapalım? Karşıda rakip yok. Hızlıca altıya kasacağız. Etrafı dolanacağız o zaman.
Her şeyde denge.
Yapacak bir şey yok. Oyun boyu burada duracak değiliz. Oo, ikisini de kaçırdım. Hoş olmadı.
Saldırı zamanı. Hiya.
Kennen'la minion temizlemek çok eğlenceli ya. Harbiden çok eğlenceli.
Evet, evet, evet.
<clears throat> altıya yaklaştım ben. altı olduğumda eee, yürüyerek veya ışınlanla bir şeyler deneyeceğim oraya. Aşağıya.
Sana yaklaşıyorlar.
Fizz bende mi?
Rüzgar gibiyim.
Ortada gözükmüyor şu anda. Korktum bir anlığına. Wow, o can ne abi? Aman ejder vuracak. Lan.
Her şeyde denge.
Ka ne oluyor abi? Çok değişik bir oyun geçiyor ya. Dur bakalım. Fizz gözüktü. Ee, yukarıda altı olup ışından atacağım. Aşağı derken kesmişsiniz. T P var ama Riven halen yok. D C sanırım. Kanka bir şey soracağım. Yüklenme ekranı uzun, çok uzun sürdü mü? Değil mi? Adam bağlandı oyuna. Allah Allah, çok değişik. Adam bağlanıp A F K bıraktı hani. <clears throat> Garip ya.
İonya için. Ya! Ya!
Gayet normal sürdü yüklenme ekranı. O da bağlandı. Allah Allah. Dur bakalım.
Hadi yapalım.
Şu çocuğa yardım gerekiyor. Biz burayı bir dalga daha ittireceğiz.
Saldırı zamanı.
Gidiyorum bir de. Beni bekleyin isterseniz, ulti var.
Hazırım.
Of. Fizz yedi olmuş ya. Bayağı önde. Orada ha. Öldü.
Her şeyde denge.
Ulti yok ama aşağı gelsem bir şeyler yapar. Aa, enim itti. <clears throat> Dur bakayım, şuradan yakalarsam onu kesebilirim. Canı çok düşük lan. yedi yüz canı var. Aynen. Gel gel gel.
Hadi yapalım.
Kesebilir mi bu beni ya? İyi de vurdu ha. Ultisi yok.
Evet, evet, evet.
Şey de yok. Ignite'ı da yok. Ben hiçbir şey atmadım. Dümdüz yürüdüm kaçtım. <laughs> Yukarıyı boş gelen gidiyor, farm yapıyor ya.
Rüzgar gibiyim.
<laughs> Çok garip bir lane oldu orası. Fizz ortalarda yok. Dikkat. Abo. Kesti mi? Jinx ultisi.
Hazır.
Dur bakalım. Şöyle bir şey var. Adamların beş ve dört kazanma ihtimali güzel bir seviyede var şu an. Kog'Maw ölecek. Hayır, adama Fizz'in geliş yolunu pingledim direkt.
Hazırım.
Kaçtı muhtemelen ya. Aynen. Çok güzel Q attı orada.
Evet, evet, evet. Hadi yapalım.
Buraya girelim ya. Girmek istiyorum ben.
Her şeyde denge.
Abicim Nunu. İyi lan, kuleye öldüm. Bir şey kaybetmedim de. Nunu bir kararsız kalma ya. Çok kararsız kaldı adam. Kog'Maw arkadan şey yapıyor. Fatih Terimlik yapıyor. Ping diyor gireceğim gireceğim diye. Nunu giriyor mu girmiyor mu anlayamadım bir türlü. Allah'tan Eni bana bir düz vuruş bile yapmamış orada. Skoru alamadı o yüzden.
Rüzgar gibiyim.
Zhonya'yı bitireyim ben ya. Ölmedi değil mi? Güzel. Şu an e, Eni'nin orada olma ihtimali yüzde bin altı yüz falan. Aa, beş ve üç yüz. Aman tanrım. Wow.
Hazırım.
Çok garip ya. T R işte böyle gençler. Cidden üzücü. Öyle dediğime de bakmayın, aslında içten içe seviniyorum şu an. Hep bize mi gelecekleri derecesine.
Hazır.
Yar bakalım kuleyi. Biz en iyisi beş ve üç kaybetmemek için böyle sınırsız ittirelim falan filan.
Her şeyde denge.
Nice. Oradan birini keseceksin. <laughs> Aa, tokadı vurdu. Kesecek sandım ya oradan birini.
Rüzgar gibiyim.
Gölgelerin içinden.
Zhonya'mız bitti. Aa şey gelmiş. Xin Zhao oyuna gelmiş. Muhtemelen o zaman Riven da gelmiştir. Of. Jinx ultisi.
Hazırım.
Keşke düz vurmak nedir bilsen be Kog'Maw.
Hadi yapalım.
Ay ay. Bunlar bu şekilde oyunu kazanabilir ha. Kog'Maw sıkıntı da, gerçekten çok sıkıntıda. Şey yapamıyor, oynayamıyor çarı. Ejderi bu arada almışız biz. Onu takip etmedim orada. Xin Zhao'nun bir skoru var. bir sıfır. Dur bakayım. Ha, Kog'Maw Xin Zhao kesti herhalde orada. Yo, dur. Takip edemedim orayı.
Hazır.
Saldırı hızı giriyor Xin Zhao'ya. Ee, bu saatten sonra saldırı hızı kasması bizim için iyi. Çünkü yük kasamaz.
Hazırım.
Daha eşyayı bitiremedi. Geliyorum oraya abi. Geldim. Fizz'i görüyoruz. Fizz bu arada cidden güzel oynuyor ya. Ona şey yapmak lazım. Saygı duymak lazım. İyi oynuyor.
Rüzgar gibiyim.
Whoops. İkinci ejder mi? Alırım bir dal.
Evet, evet, evet. Her şeyde denge.
Arada ona tuttururum sandım şuriken de. Aa geldim. Şu adam beni dürtüklüyor. Aa cana bak ya. Hoş değil. yirmi bir can. <clears throat> Cidden hiç hoş değil. Ha, tükürüğünü öldü adam. <laughs> Tükürük. <laughs> O P. Wow. Nunu fantezisine bekledi onu, seni öldürdü lan resmen Nunu az önce.
Herkes farklı bir şey diyor. Kustu, tükürdü, balgam. İğrençliğin vücut bulmuş hali Kog'Maw. Dur şu şeyi soracağım ya. Fizz bir şey soracağım. Zin sövüyor mu? Şu an.
Hadi yapalım. Her şeyde denge.
Kötü kafa attı ya. Ben de giriyorum oraya da. Şey yok, ultim yok.
Hadi yapalım.
Zonya'm da yok şu an. beş saniye. Stunladım Jinx'i. Adam stunda az önceki şey attı lan. W attı. Öl be. Ha. Enin abi yaşıyor mu? Ha yok, ölmüş. Güzel. O düz vuruşlarla yükü biriktirip ee, elektrik yükü bırakan düz vuruşumu Jinx'e yaptım. Üzerine bir de W. Elektrik yükü olduğu için. Yetmedi hasar ama bir de düz vuruş bırakınca normal. Helalinden bir skor geldi orada bize. Oh.
Hazırım.
Şuraya gidelim bakayım, savaşa dahil olalım ya. Kimse sövmüyor diyor. Şaşırdım. Oha, ne oluyor lan?
Her şey.
Vur dayı ona. Hadi. Ha, alırsın alırsın onu. Düz vur. Lan. Aa, şeyden asırlık sopadan can doldurdu ya. Ha, güzel güzel yemleme. <laughs> Görevimiz tehlike. Nice.
Hadi yapalım.
Bu çara maske güzel gidiyor. Alın. İyi oluyor, hoş oluyor yani. Şuraya ışınlanalım bakalım. <laughs> Maske güzel olma sebebi hem can veriyor belli bir miktar. Bazen içeri girip tanklamanız gerekiyor. Ee, hem büyü nüfuzu. Aynı zamanda bir de <clears throat> zırt pırt yetenek atarak hasar verdiğimiz için. Bak. Onun ultisini yemek istemiyorum. Şu an ultim yok. Zhonya'm da şimdi geldi. Girer miyiz buraya?
Sessiz bir ölüm.
Mavi mi alıyor onlar? üç saniye ulti. Wow. La ulti açamadım. Oğlum lan R'ye spamladım ya. Vay arkadaş, hoş olmadı bu. En'in ultisi salisesinde öldürdü ya. Helal be. Sen Kog'Maw'dan çok vuruyorsun lan şu an. Nice, nice. Işınlanım yok, yürüyerek gideceğim oraya. Ya dediğim gibi aslında karşımızda bir de Riven olsaydı en başta koridor safhasında da olayları anlatabilirdim. <clears throat> Saldırı gücü rün olmak zorunda değil. Bir saniye. Oy. Saldırı gücü rününüz olmak zorunda değil. Ama e, saldırı gücü rün koyanlar da var ekstra olarak. Onun dışında da e, Doran kılıcıyla başladığınızda Riven gibi bir karaktere hem dürtebilirsiniz hem de geriye e, vurkaçı doğru bir şekilde yaparsanız güzel de bir hasar potansiyeliniz olur. E, doksan beş puanda kaldık bu arada. Hoş gerçi yirmi dokuz puan gelmesi gerekiyordu seriye çıkmamız için. O da biraz zor bu saatten sonra ama doksan beş puandayız. Bir sonraki zaferimizde seriye çıkacağız. Ee, Riven ve Xin A F K'den reportlayın. Artık report sistemi çalışıyor doğru kategoride reportlarsanız. Şöyle report, oyundan ayrılma A F K diyoruz. Xin Zhao'ya da aynı şekilde reportlayacağım. Ee, oyunun ilk on dakikası yoktu diyelim. Zaten oyun yirmi dakika sürdü. Oyunun yarısında burada değildi yani. Ee, Eline sağlık Fizz. Güzel oynadın diyelim. Ona da bir kılıç basacağım. Evet gençler, maçımız burada sonlanıyor. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz, birazcık kısa sürmüş de olsa oyun, e, Kennen hakkında anlatmak istediklerimi umarım anlatabilmişimdir. Video verip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Sıfırdan Elmasa bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.